Bu bir silah bırakma videosu değil. Bu perde arkasında yıllardır süren bir satranç oyununun yeni hamlesi. Görünüyor ki PKK dağdan iniyor. Ama soru şu, kiminle, ne karşılığında, hangi planla? 6 Temmuz 2025. Abdullah Öcalan yıllar sonra ilk defa bir video mesaj yayınladı. Videodan öne çıkan mesajlarsa, silahlı mücadele dönemi sona erdi, PKK feshedilmiştir. Demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınması gereklidir. Kürt-Türk ilişkileri yeniden düzenlenmelidir. Bu mesajın yayınlanması, devletin bilgisi ve kontrolü dahilinde yürütülen bir çalışmanın parçası olabilir. Daha önce 2013-2015 çözüm süreci döneminde de Öcalan'ın mektupları kamuoyuna açıklandı. Dolayısıyla bu yeni video benzer bir siyasi iklimin habercisi olabilir. PKK'nın sözde silah bırakma töreni Irak'ın Süleymaniye kentinde yapılacak denildi. Ama ne oldu? Basına kapalı oldu. Avrupa'dan davet edilen gazetecilerin bile son anda çıkartıldığı söylendi. Ayrıca Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin resmi kaynakları törenin organize edilmesinde yer almadıklarını belirtti. Yani bir tören var ama çok az gören var. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Bu barış adımı mı yoksa imaj yönetimi mi? Unutmayalım, 2012 yılında MİT, PKK arasındaki Oslo görüşmeleri sızdı. Ses kayıtlarında şunlar konuşuluyordu. İmralı ile Kandil ayrı mı düşünüyor? Silah bıraktırma tarihleri neye bağlı? Ayrıca 2015 yılında Dolmabahçe Mutabakatı adı altında kamuoyuna yansıyan metin, devletle PKK arasındaki en çarpıcı açık mutabakatlardan biri olarak tarihe geçti. Yani masa bir gün kurulmuyordu, yıllardır kuruluydu. Şimdi soru şu, o masada kim oturuyor ve kim kalktı? PKK'nın silah bıraktığını söylemesiyle silahların bölgede gerçekten sustuğu anlamına gelmiyor. Örgüt, politik mücadeleye döndüğünü defalarca söyledi ama eylemler devam etti. Güvenlik kaynaklarına göre 2023-2024 yıllarında PKK tarafından Türkiye sınırında 120'den fazla sınır ihlali teşebbüsü kayıt altına alındı. Bu da PKK'nın eylem kapasitesini tamamen sonlandırmadığını gösteriyor. Bu kez fark ne? Gerçekten fark var mı? Yoksa yine zamana oynanan, dikkat dağıtan bir diplomatik hareket mi? Şu anda PKK'nın dağdan inmesi kendi inisiyatifi mi yoksa bir uzlaşının perde arkadaki protokolün sonucunda mı? Baskı kimden geldi? Avrupa zemin mi hazırlıyor? ABD, PYD ile yol mu ayırmak istiyor? Bağımsız bir yapı mı? Konu çok net. PKK'yı dağdan indiren silah değil, diplomasi. Ama bu diplomasinin tarafları şu an perde arkasında. Törenler, kameralar, sloganlar. Hiçbiri gerçek barışı anlatmaz. Barış törenle değil, gölge masanın gerçek niyetiyle olur.
Şu soruyu unutmayalım. PKK neden dağdan iniyor değil,
kim indiriyor ve neden şimdi?